Evet, şimdi Monster Arms'la hızlı bir atış yapacağız. Videomuzu bitireceğiz. Tüfeğimiz on iki kalibrelik bir taktik atış tüfeği. Şu şekilde doldurulur. Fişeklerimiz şöyle gösterelim. otuz iki gram altı numara yaf. Evet. Bu taktik açık kayış olan, ister böyle takın, ister aradan takın, ister kafaya takın. Şöyle takın. İsterseniz boş bırakın, o size kalmış. Şuradan beş kademeli olarak ayarlama özelliğine sahip. Şöyle. Şimdi tüfeğimiz dolu olduğu için çek bırak yapmıyoruz. Yine yaf otuz iki gram. Şimdi şu kutumuzun üzerindeki hedefe o deliğe tıktığımız kuşu atıyoruz. Kurşunu. Evet, üç ayrı noktaya attım. Tüfeğimiz bu. Yaklaşık üç kilo üç yüz, üç kilo dört yüz gramlık bir tüfek. Ee, yakın atışlar, hobi atışları, savunma atışları, domuz avları, bek avlarında kullanılır. Namlular kısa olduğu için dediğimiz gibi bunun bir üç beş şoku var. üç şokuyla da yapabilirsiniz ama daha çok taktik atış tüfeği olduğu için keklik, bıldırcın, tavşan, ördek bunlar da biraz daha zor olur. Ama e, bıldırcın avlarında olabilir. Amasyadan saygılar, sevgiler.